Sayın Cumhurbaşkanım Recep Tayyip Erdoğan, siz mesafe, maske, hijyene uyun diyorsunuz. Biz de ülkenin Cumhurbaşkanı olmanız dolayısıyla ve size saygımızın gereği ve aynı zamanda sağlığımız için maske, mesafe, hijyene uyuyoruz. Lakin AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan bu kurala uymuyor. Her gün 5-6 kongre yaparak binlerce insanı kongre salonlarında maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymaksızın sağlıklarını tehlikeye atıyor. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, size AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı şikayet ediyorum. Lütfen uyarınız, maske, mesafe ve hijyene uymasını öneriniz.